Gerçekten gençlerimizin geleceğini düşünüyorsak mutlak suretle tesisleşme, tesisleşme şart. yirmi üç yıldır memleketimdeyim. yirmi üç yıldan bu yana takip ediyorum. Amatör sporumuz inanın hiçbir yere bir türlü varamıyor. Sebebi en başta altyapı. Burada memleketimizde altyapı sıkıntısı çok büyük. Bakıyorum ben Türkiye'yi gezen bir insanım yıllık olaraktan. Büyük, büyük şehirlerde olsun, küçük şehirlerde olsun, inanın doğuda olsun, batıda olsun, güneyde olsun, kuzeyde olsun. En vakıf durumda olan, yani en kötü durumda olan bir şehir olaraktan biz kendimizi görmeye başladım. Çünkü diğer illerde baktığımız kadarıyla amatörde mükemmel hizmetler görüyoruz. Sebebi bir defa en iyi bir şekilde yönetim çok önemli burada. Ee, yerel yönetimin bir an evvel amatör sporumuza, halkımızın gençlerinin yetişmesine yardımcı olması gerekmektedir. Bu yardımları var ama yeterli değil. Bize mutlaka ve mutlaka sosyal alanda tesis şart ve gerçekten gençlerimizin geleceğini düşünüyorsak mutlak suretle tesisleşme, tesisleşme şart. Tesisin olmadığı bir yerden hiçbir şey olmaz. Biz eskiden ayakkabı bulamıyorduk. Doğrudur. Çocukluk dönemlerimizde. Ancak her ne olursa olsun bundan mutlu oluyorduk. En azından yani nüfusumuz bu kadar kalabalık değildi ama sahamız da en azından bu kadar olmamasına rağmen iki tane, üç tane saha yetiyordu. Fakat şu anda bize en azından şehrimizde en az on beş tane, on beş tane futbol müsabakalarının oynanması gereken tesis alanında saha lazım. Ve bu sahaların da sadece kuru kuru sahayla değil, bunların içerisinde e, soyunma odaları, giyinme odaları, antrenman sahası, efendim işte sporcuların dinlenebileceği kafeteryası gibi sosyal tesislerinde mutlaka ve mutlaka olması gerekiyor. Çünkü gençlerimizi biz cezbedemiyoruz. Gençlerimizi o tarafa doğru, yani spora doğru yönlendiremiyoruz. Bundan da bir, bir şekilde e, tabii ki amatör sporumuz zarar görüyor.